Herkese merhaba. Bu videomuzda yalnızlık ve boşluk duygusu üzerinde çalışacağız. Evet, pek çok insan derinlerde hissettiği, içinde hissettiği yalnızlık ve boşluk duygusundan dolayı hep kendine meşgaleler, uğraşlar yaratıyor. Dikkat edin, gerçekten kendisiyle kalabilen insan çok az. Meditatif halde kalabilen insan çok az. Ya elimiz o televizyon kumandasına gidiyor ve bir dizi açıyoruz ya da haberleri açıyoruz. Ya hemen bir arkadaşımızı arıyoruz ya bir işe koyuluyoruz. Gerçekten kendimizle kalabilmek zor bir durum oluyor. Ama gerçekten kendisiyle kalabilen, kendisiyle bütün olabilen bu yaşamda dengede ve huzurlu olabilir. Öbür türlü hep bir arayış içinde olur. Örneğin sosyallik. Sosyalleşmekte yanlış bir şey yok. Ama ben yalnız hissediyorum, kendimle mutsuzum, sosyalleşeyim, oraya çıkayım, buraya çıkayım, yeni insanlar tanı tanıyayım, yiyeyim, içeyim. Belki o zaman mutlu olurum, belki o zaman içimdeki yalnızlığı, boşluğu doldurabilirim motivasyonu bizi aslında daha da yalnızlığa götürebiliyor ve bağımlı kılabiliyor. O zaman işte insanlara, durumlara, dış dünyaya bağımlı hale geliyoruz. Ya da daha zararlı olarak bir takım maddelere bağımlı hale gelebiliyoruz. Yalnız ve keyifsiz hissediyoruz, mutsuz hissediyoruz. En kolay ulaşacağımız şey o sigara paketi oluyor ya da içki oluyor. Evet, içki ve sigara sağlığa zararlıdır. Bunlar en yakın dostumuz oluyor ve biz bağımlı hale geliyoruz. Bedenimize, Yaradan'ın bize bahşettiği bu güzel bedene zarar veriyoruz. Kendimizi hızlı yaşlandırıyoruz, hastalıklar yaratıyoruz. Bu sebeple yalnızlık ve boşluk hisseden parçanızla, o tarafınızla buluşmanız ve onu yuvaya kabul etmeniz, onu sevgiyle, şefkatle kucaklamanız önemli. Birazdan bu meditasyonu yapacağız. Tabii ki her zaman olduğu gibi güçlü aton enerjisi eşliğinde gerçekleştireceğiz. Sırf yalnızlıktan, boşluktan dolayı bir ilişki biter bitmez başka bir ilişkiye koşuyoruz. Sanıyoruz ki içimizdeki yalnızlığı, boşluğu bir kadın ya da bir erkek dolduracak. Evleniyoruz, mutsuzuz. İlişki yaşıyoruz, mutsuzuz. İlişkimiz yok, mutsuzuz. Ve aslında biz kendimizi arıyoruz. İşte şimdi içimizdeki yalnızlık ve boşluk duygusuyla bunu hisseden parçamızla buluşacağız, onu kucaklayacağız ve kendimizi çok daha bütün ve dengede hissedeceğiz. Her zaman olduğu gibi rahat bir şekilde oturun, omurganız dik olsun, gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın, nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin diyoruz. Atalea Atalea. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor, en derinlere nüfuz ediyor ve sen içindeki derinlerdeki yalnız ve boşlukta hisseden tarafınla, parçanla buluşmaya hazırlanıyorsun. O parçan küçüklükten oluşmuş olabilir. Küçük bir çocukken belki yalnız bırakıldın, belki arkadaşlarının içinde dışlandın, kendini dışlanmış hissettin, ayrı hissettin. Belki annen baban sen çocukken ayrılmışlardı ya da annen çok yoğun çalışıyordu, yeteri kadar annenden sevgiyi alamadın, babanı çok göremedin, baban yoğun çalışıyordu ya da yeteri kadar ilgili değildi ve küçük çocuk yalnız ve boşlukta hissediyor.
Ve o küçük çocuk büyüyor. Genç kız, genç erkek, kadın, adam oluyor. Ama hep hayatını bu küçük çocuk yönlendiriyor. İlişkilerinde, tüm hayatında yalnız ve boşlukta hissediyor. O yalnızlığı, boşluğu başka birisinin bir şeylerin doldurmasını bekliyor. Ama o boşluk hiçbir zaman dolmuyor. Şimdi sen o boşluğu ve yalnızlığı hissetmektesin. İçindeki küçük çocuğu hissetmektesin. Ve şimdi o çocuğa seslenmeni istiyorum. İçimde yalnız ve boşlukta hisseden çocuk. İçimdeki yalnız ve boşlukta hisseden küçük çocuk. Seni şu anda görüyorum. Bu zamana kadar seni yok saydığım için senden özür diliyorum. Seni seviyorum, özür diliyorum. Seni sevgiyle kucaklıyorum. Şimdi ağızdan derin nefes alıp vermeye başla. Ağız nefesleri. Bırak bu duygular çözülsün. Yalnızlık, boşluk çözülsün. Harika. Çok güzel. Derin nefesler. Atalya. Derin nefeslerle bırak. Küçük çocuğu kucakla. İçinde yalnız ve boşlukta hisseden parçanı kucakla. Çok güzel. Atalya. Harika. Yalnızlık ve boşluk çözülüyor. Asla yalnız değilsin. Boşluk doluluğa dönüşüyor. Bütünlüğü hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalya. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Evet, bu videoyu, bu meditasyonu da yirmi bir gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Verimli olması açısından. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.